Bu titreyen bacağına nasıl binerim dedim de biriniz de canı sağ olsun Halil emmi bizim ata binmezsin demedi.
Yapma sen, bir şey olmaz.
Ulan nasıl söylerdim pamuğun açtığını? Nasıl söyleyeyim? Sizde akıl yok muydu? Sizde göz kulak yok muydu? Göz kulak yok muydu? Uyumak, uyumak yok. Öyle yazın dut ağacının gölgesindeki gibi bir iki gece uyumak yok. Donar adam. Duyarda kalır bu soğukta. Ulan Meryemce, ulan inatçıları, ulan atım öldüyse kocamışlıktan öldü. Benim ne günahım var? Yüce Rabbim ne diyor şu Meryemce'ye verdi atımı öldürür. Uyumamam lazım. Yoksa donar ölürüm. Ah! Kolum! Kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Şükürler olsun kolum kırıldı. Eyvahlar olsun. Kırılmamış. Ey Allah! Ne diyor şuracıklar kırılmadı ki? Bu ne? Hep bu ne? Bu kepenek taş gibi. Bir parça soğuk getirmez. Bu ne? Hep
Her yeri aradım, hiçbir yerde yok, gitmiş.
Hemen merak etme, komşulara bakalım. Ömer babamı gördün mü?
Koca Ali gitmiş. Hiç gördünüz mü?
Ömer babamı gördün mü? Görmedim.
Koca Ali yok. Tepelerini almış Hiçbir yerde yok, gitmiş.
Babamı gördün mü? Yok ulan be ya.
Yok, gitmiş.
Yok ulan be, yok.
Koca Ali bu gece kaçmış. Kepeneğini almış dursun dereye vurmuş kendini.
Oraya ölmeye gitti. El alemin için de ölmek istemedi. Ölüsünü bile kimseye göstermek istemedi. Onun öleceğini okuyacağını belli. Gözünü görmüyor musun başına bak kendine.
Ölmez mi koca Halil? Ölmez mi?
Aman Meryemci, ocağın batar, insandır, ölmez olur mu? Allah bizi de öldür. Gösterme o günü.
Gelirse yandık ki ne yandık.
Bir iğne bile bırakma. Köyü soyup soğana çevirir de ateşe verir. Adil Efendi bu. Gelir, gelmez olayım.
Hem de biz bozduk parayı, gelmez olur mu?
Aha geliyor.
Halil, ne
Hayır. Ulan!
Geliyor.
Ve de Adil Efendi'dir. Olanlar oldu. Yanında jandarma da yok. Daha da kötü bu.
Unumuzu, bulgurumuzu, çulumuzu, yorganımızı.
Ya gelince ne var? Bir tane kurban tavuk gibi kalk kalk kalk. Şimdi beni dinleyin. Evlerinize gidip kapılarınızı süpüreceksiniz. Dediklerimi yapın da gerisini bana bırakın.
Gelmedi. Gelmedi ama gelecek. Gelecek. Gelecek ama gelmedi. Adil bu köye gelmedi. Gelmedi ama gelecek.
Gelmedi. Gelmedi çok şükür Allah'ım gelmedi.
Akşam gelecek. Gelecek. Kesin şamatayı. İşte bu böyle tıkıp gelecek. Ya da belki de şimdi yoldadır. Şimdi beni dinleyin. Evlerinize girip neyiniz var neyiniz yok saklayacaksınız. Adil Efendi'nin adamları, jandarmaları geldiğinde köyde bir çöp bile bulamazsınlar. Bulamazsınlar ki görsünler köylünün her perişanı perişanı. İki gözler iki çeşme olarak köyden ayrılsınlar. Tamam mı? Bana ne duruyorsunuz komşular?
Adil Efendi'yi bu köye getirmenin bir yolu yok mu?
Bence hiçbir yol yok. Aha ben hemen göcüş saklamaya gidiyorum. Hadi siz de gidin. Saklayak.
Sen diyecek, seni saklayacak malın yok mu lan?
Hüsnü kız sen saklamıyor musun?
Erken mal meydanına gelir, öyle değil mi lan?
Kız Hüsnü sen niye saklamıyorsun?
İyi sakla lan, iyi sakla!
Bravo. Bravo ki bravo. Köylü dediğim böyle olmalı. Bir köylünün ağzı böyle tutuk olunca o köylünün sırtı kıyamete kadar yere gelmez. Bravo köylüme. Şimdi Adil gelsin de desin. Yahu ne kadar fukaraymışsınız. Borcunuzu bağışladım bu yıl desin. Böyle bir köye muhtar olmak, cennete vali olmaktan daha iyidir. Meryem canım, güzel anam sen saklamıyor musun? Hadi benim güzel anam, sen benim öz ve öz anamsın. Ve de bu köyün temel direğisin. Hadi benim güzel anam, hadi git sen de sakla.
Görmedi. Görmedi ama görecek. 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 Görecek ama görmedi. Adil bu köy görmedi. Görmedi ama görecek.
Ben her şeyimi sakladım. Niye saklamadın ki? Belki bir şey biliyordur.
Köylü nasıl sakladı her şeyi değil mi?
Her şeyi nasıl da sakladı.
Bizim saklayacak hiçbir şeyimiz yok.
Ben saklayacak bir şey aradım da bir iğne bile bulamadım.
Ya biz zoruma gitti ki yoksulluk bana böyle komamış.
Baktım, aradım ki Adil'den saklayacak hiçbir şeyimiz yok.
Ama taşbaş saklamadı.
He ya, hiçbir şeyini de saklamadı.
Bir bildiği vardı elbet taşbaşın.
Bizim saklayacak bir çöpümüz bile yok.
Kız biz de gelecek yıl Çukurova'dan dönmeyek.
He.
Traktör alacak, yatak yorgan alacak.
Bir de aynalı sandık.
Bir de radyo.
Bir de aynalı sandık.
He, bir de aynalı sandık. O köylülerin Adil Efendisi bir gün olur köy basar da bizim de saklayacak malımız olur he?
He ya, bizim de saklayacak malımız olur.
Biliyor musun kız? Çukurova'da böyle büyük büyük, ulu ulu portakal bahçeleri var. Bir gün portakal bahçelerine kaçarız değil mi?
Belki güzü, pamuk zamanını beklemeyiz. Yaz bahar ayları gelir. Düşeriz Çukurova yoluna.
Yaz bahar ayları hele bir gelsin.
Hele gelsin yaz bahar ayları.
Köye gelince vah bu kadar köylüler vah diyecek.
Ulan töreyi mi bozdunuz? Varın bozdunuz. Helal olsun der adam. Demez mi?
Size kafadan değişim yapıp da öyle gelseydim diyecek.
Bir köy bu kadar fukara olunca değil töreyi, dinini bile bozar diyecek.
Bir köy fakir olur ne? Bu kadar mı olur diyecek. Borcunuzu istemeye bile utandım sizden diyecek.
Toplaşın başına kadersiz kısmetsiz köylüler der. Toplaşın da şu derdimize bir çare bulalım der. Demez mi?
Der ya, demez mi?
Gelmedi gelmeyecek. Bugün de gelmedi, yarın da gelmeyecek. Karıncadan ürkenler. Karıncadan ürkenler.
Aha, aha gelemiyor adam.
Ne bak?
Geliyor,
Hayalet gördüm. Durup dururken hayalet gördüm sen sabah vakti.
Oo, şu lanet herif bir gelse de kurtulsak.
Bugün gelmesi gerekli değil ya.
He ya, belki yarın gelir. Eğer gelmezse öbür gün gelir.
Hop hop, bir gelip gitse de kurtulsak.
Bakın kardeşler, bir şey deyin de beni dinleyin. Adil gelecek gelmesine de demem o değil. Bu köyde bir azı kara var. Ve bak, bu köylünün çok büyük bir düşmanı. 4 gündür taşbaşı gören var mı? Bütün köylü malını mülkünü sakladı da o niye saklamadı?